Şuraya bir tane su
Geç. Gösterildiği gibi yapıyor musunuz?
Küçük vida istiyorum. Kaldır, iyice kaldır.
Yüksek de yapsak.
Ben de şu arkayı şöyle biraz bastırıp şöyle yapsam.
O parçanın ne olduğunu öğrendiniz mi?
Hocam var şeyde.
8T. Tamam. Tamam, bir saniye. Onu değil de sürekli tekrarlayı yapıyorum.
Burada bu robotun parçalarını birleştirip elimizden geldiğince robotun ilerlemesini sağlayacağız. Kumandasıyla beraber. Bu robot bitince yani her türlü buraya istediğimiz su bardağı, su şişesi, telefon, tablet gibi aygıtları koyup robotun kumandası sayesinde çalışacak götürebileceğiz.
Çocuklarımız burada robotik kodlama yapıyorlar. Çağımız bilişim çağı olduğu için biz de bu konuda öğrencilerimize yardımcı olmak istiyoruz. Bu yüzden çocuklara robotik yapımını ve kodlama yazımını öğretiyoruz. Ders olarak biz LED yakmayı veya motorları çevirmeyi öğretiyoruz. Ondan sonra da robot parçalarını birleştirmeye odaklanıyoruz derslerde. Şu anda 2 aylık bir süreç, 2 ay geçti dersimizin başlamasının üzerinden. Şu anda sadece küçük bazda parçaları öğretiyoruz. Onun yıl sonunda ise bu parçaları, öğrettiğimiz parçaları birleştirip daha büyük robotlar yapmayı planlıyoruz.